Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Eylül ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube veya TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi e, Eylül ayının son on beş gününe dediğim gibi kartlarla bakıyorduk. Gündemde siz varsınız. Hem iyi yönleriniz hem kötü e, taraflarınız, arkanızdan yapılan dedikodular. İnsanlar arkanızdan konuşuyor ama bu sadece kötülüğünüz anlamına değil, iyi yönlerinizle konuşuyor. Fakat bu dönem yıldızınızın çok düşük olması sizin kötülüğe maruz kalabileceğinizi, korkularınızla yüzleşmek zorunda kalacağınızı söylüyor. Burada inisiyatif kullanıp da hep hani karşıdaki kişi toparlar veya işte beni anlar diye düşündüğünüz yerlerle ilgili kırılma. Hani siz onların anlamasını beklerken onlar tam tersi sizi daha fazla kırıp sanki son noktayı koymanızı sağlayacaklar. Kararsızlığınız bitecek diyor burası ki bugüne kadar hep bir ikilemde kaldınız. Ee, insanları kırmamak için kendinizi kırdınız ama kaderinizde zaten dönüşüm var. Bu anlamda kaderinizde olması gerekeni, sizin aslında hayatınızdan çıkması, gitmesi gereken veya e, sizi zarar veren, verdiğinizden daha azına e, razı etmeye çalışan insanlarla ilgili verdiğiniz değerden e, karşılığını görmediğiniz insanlarla ilgili artık bir sonlanma süreciniz gözüküyor. Maddi ve manevi anlamda elimde ne kaldı diyeceksiniz. Burada evet, elinizde ne kaldığının e, çok fazla e, hesabını yapan birisi değilsiniz. Genellikle iç dünyanızda her şeyi halledersiniz ama bu sefer artık hesap kitap zamanı diyor. E, ve bu dönemde hayatınızdaki ilişkiyle ilgili inişli çıkışlı bir sürecin artık sonuna gelme, bu ilişkide güç kazanmaktan bahsediyor. Çünkü e, hayatınızdaki kişi de sizin gerçek anlamda ruhunuza iyi gelecek. Doğru kişiyi seçme, özellikle yeni başlangıçlar için doğru kişiyi seçme, size kaderinizde var olan ilişkiyi yaşatma ve bu ilişkide ruhunuzun rahatlaması durumu var. Bir şeyin bitip yeni bir şeyin başlangıcını yapacaksınız. Özellikle işiniz, kariyeriniz veya hayatınızdaki ilişkilerde, e, özellikle arkadaşlık ilişkileriyle ilgili bir dönemi bitirip yeni bir döneme geçiş yapacağınızı, bu yeni başlangıcın size uğurlu geleceğini e, ve bu konuda sevineceğinizi, arkadaş çevrenizle de, yani yeni edindiğiniz arkadaşlar olabilir, sağlam dostluklar olabilir. Çünkü insan seçeceksiniz bu dönemde.
Bunun kutlamasını yapacaksınız. Bazı şeyleri nasıl yapacağım, insanları kırmadan nasıl hallederim derken kendiliğinden çözümler geliyor. Yani burada aslında çabalarınızın, geçmişteki çabalarınızın karşılığını alma ve e, vereceğiniz kararlar sizin hayatınızda olması gerekeni, beklettiğiniz kararları vereceğinizi gösteriyor. Uzun yoldan gelecek ya da uzun yola gideceğiniz bir olayla ilgili bir ferahlama yaşayacaksınız. Bir süredir beri dua ettiğiniz veya olmasını istediğiniz bir şeyi karşılama. Bu yurt dışıyla ilgili bir niyetiniz varsa onun da gerçekleşeceğini söyleyebiliriz bu durumda. Ee, ve zaten dua kapılarınız açık ama şunu da söyleyelim. Dost düşman herkes ortaya dökülecek. Bu konuda netlik kazanacaksınız. İnsanların sizin arkanızda ne konuştuğunu, bir süredir beri onların menfaati için ya da onlara maddi destek olabilmek için kendinizi yıpratmanızın artık gerek kalmadığını, kendi kazancınızı kendinizin harcayacağını söylüyor burada. Ben dersimi aldım diyeceksiniz. Artık yaralarımdan güçleniyorum. Artık insanlara şunları şunları yapmayacağım. Kararlarım kesin diyebilirsiniz bu dönem. Ki bu konuda da haklısınız. Çünkü insanlara artık verecek bir şeyiniz kalmadı. Yaralarınızı sarabilmek için, geçmişten aldığınız dersleri ortaya koyabilmek için duygusal anlamda bir dengeye girişiniz ve bu dengenin size güç, başarı kazandırması gözüküyor. Şimdi bu dengeyi hem iç huzurunuz hem de hayatınızda olması gereken ya da sizin için sıkıntı olan bir şeyden kurtulmak olarak yorumlarken e, atacağınız bir imza size de güç kuvvet kazandıracak. Evet, balık ve yükselen balıklar için Eylül ayının son on beş gününde kafanızdaki sorulardan birincisi. Yeni bir bölüm diyor. Arkadaşlar bu niyetiniz her neyse bir şeyin bitip yeni bir şeyin başlangıcına sebep olacak ve bu yeni başlangıç size iyi gelecek. Hayat hikayenizde bir bölümü bitirdiniz. Ancak hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonuna kadar görün. Yani yeni bölüm size iyi gelecek gözüküyor. İkinci sorunuz, kalbinizden geçeni yapmanızın sizin için daha faydalı olacağını söylüyor. Kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin diyor. Yani artık hissiyatınıza güvenin, kendi iç sesinizi dinleyin ve bu dönem içinizden, ruhunuzdan ne geliyorsa onu yapmanız sizin için daha hayırlı olacaktır. Üçüncü sorunuzla ilgili ruh eşi, gerçek aşk sana doğru geliyor. Yeni bir spirit, e, spiritüel aşka hazır ol. Yani kalbinizden hani e, karşınızdaki kişiyi tanıdığınızda Hani ben bu kişiyi çok öncesinden tanıyormuşum, yabancılık çekmedim ya da işte e, heyecana e, heyecan farklı bir şeydi. Buradaki yaşadığım şey çok ayrıydı diyebileceğiniz bir durum. Sizin için olumlu bir süreç ama e, bir yıkımın arkasından gelecek diyebiliriz. Şimdi aşk için çektim ama iki tane kart birlikte geldi. Bu birinci kartımız olsun. İstediğiniz şey kış aylarında gerçekleşiyor. Bu dönemde ayrıca içsel güce ve bilgeliğe kavuşuyorsunuz. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgürlüğün ilk adımı. Yani hayatınızdaki e, sorunlu ilişkilerden kurtulup yeni bir döneme geçiş yapıyorsunuz ki olması gerektiği gibi oluyor. Yani bir anlamda her şeyde e, her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzura ve bilgeliğe kavuşun diyor. Cevap. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Bu konuda iç sesinize güvenin derim arkadaşlar. Şimdi bu dönemin size vereceği mesajı soralım. Yeni bir şafak diyor. En kötüsü arkanızda kaldı. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Artık e, çok sıkıntı yaşadığınız bu süreçten çıkıp yeni bir sürece doğru gidiyorsunuz. Bu anlamda sizin için e, yeni dönemin daha iyi ve uğurlu geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, balık ve yükselen balıklar için Eylül ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.